Tevbe 120 Kırık Meal. Ma kâne doğru olamaz kim için? Li ehlil medineti, Medine halkı için. Daha vemen o kimseler için ki nerededirler? Havlehum onların etrafındadırlar. Kimlerden? Minel e'rabi bedevilerden. Ne doğru olamaz? Ey yetehallafu geri kalmaları. Kimden? An Rasulillahi Resulullah'tan daha ne doğru olamaz? Ve la yergabu üstün tutmaları da neyi? Bi enfusihim kendi canlarını. Neden? An nefsihi onun canından. Zalike işte sana bu ne sebebiyledir? Bi ennehum şu sebepledir ki gerçekten onlar la yusibu isabet etmez kime hüm onlara ne? Zamaun bir susuzluk daha, ve la nasabun bir yorgunluk daha, ve la mahmasatun ne de bir açlık ne uğrunda? Fi sebilillahi Allah yolunda daha, ve la yataune basmazlar neye? Mevtien bir yere, öyle yer ki yagizu kızdırıyor kimi? El kuffara kafirleri daha, ve la yenalune kavuşmazlar kimden? Min aduvvin düşmandan neye? Neylen ganimet kazanmak gibi bir nailiyete, illa kutibe ancak yazılır. Kim için? Lehum onlar için neye karşılık? Bihi bunlara karşılık ne yazılır? Amelün bir amel, öyle amel ki salihun salih olan. İnnallâhe şüphesiz Allah la yuzi'u zayi etmez neyi? Ecrel muhsinin muhsin kimselerin ecrini. Ma kâne li ehlil medineti ve men havlehum minel a'rabi en yetehallafu an Rasulillahi ve la yergabu bi enfusihim an nefsihi zalike bi ennehum la yusibuhum zama'un ve la nasabun ve la mahmasatun fi sebilillahi ve la yataune mevti'en yagizul kuffara ve la yenalune min aduvvin neylen illa kutibe lehum bihi amelun salihun innallâhe la yuzi'u ecrel muhsinin. Medine halkı ve onların etrafında bulunan Müzeyne, Cüheyne, Eşca, Gıfar ve Eslem gibi kabilelere mensup o bedeviler için cihada yöneldiğinde Resulullah'tan geri kalmaları ve kendi canlarını onun kıymetli şahsından üstün tutarak kendilerini korudukları şeylerden korumamaları, kendi canlarını onun canına isabet edecek sıkıntılardan esirgemeleri, nefislerini onun kıymetli nefsini müdafaa etmekten alı koymaları doğru ve düzgün bir davranış olamaz. Bilakis kendileri için istemedikleri şeylerden onu daha çok korumaları ve onun göğüslediği zorlukları daha önce onların üstlenmeleri gerekir. İşte sana bu Resulullah aleyhissalatü vesselam ile beraberliğin farz oluşu şu sebepledir ki gerçekten de onlar Allah yolunda ne bir susuzluk, ne bir yorgunluk, ne de bir açlık kendilerine isabet etmez. Ayrıca kafirleri kızdıracak bir yere ayak basmazlar ve düşmandan bir kısmını öldürmek, bir fırkayı esir almak ve ganimet kazanmak gibi bir başarı ve nailiyete kavuşmazlar ki bunlara karşılık mutlaka onlar için salih bir amel yazılmış olmasın. Şüphesiz ki Allah bu tür iyi ameller işleyen o muhsin kimselerin ecrini zayi etmez ve mükafatlarını boşa çıkarmaz.